Hayrola? Pek bir sessizsiniz bugün. Bir şey mi oldu?
Daha ne olsun?
Ne olursa olsun
İnanamazsınız.
Jurassic Park yaratıkları gibi çullanmayın üstümüze. Erkekseniz teker teker gelin.
Biz! Bak şimdi Zelal. Sen bir dakika. O şampuan
İyi benzetmeydi.
Sağ ol.
Ama işe yaramadı.
Olur mu Allah aşkına?
Siz birbirinizi yemeye devam edin. Ben masadakilerle ilgilenirim.
Ne münasebet.
Hiç. Biz yamyam mıyız birbirimizi yiyelim? Hı. Ya Armağan ya!
Önemli olan fazla büyütmeden meselenin özüne inip gerçek nedeni bularak objektif bir gözle onu değerlendirip analitik bir bakış açısıyla temel başlıklara ayırdıktan sonra...
Ben bakarım. Vay Yusuf kardeşim hoş geldin ya.
Hoş gördük aslanım. Beşinci el bir araba düşürdüydüm hurdadan. Dedim yazıktır. Onca yolu yürümesinler bu soğukta. Aslanım sözümden baldızları atayım okula kadar dediydim.
Sağ ol enişte.
Yüzsüz, pişkin, sinir otu şey. Bu ne cüret? Bu nasıl bir kendine güven ya?
Tamam Cansu, sakin ol biraz.
Gören de Yusuf'a karşı bir şeyler hissediyorsun sanacak. Allah'tan biz körüz.
Sen ne demek istiyorsun Ayten?
Ayten meseleye bir de iyi yanından bak diyor. Çocuk üşümeyelim diye bizi okula arabayla bırakacak kadar da ince ruhlu. Evet, tamam belki bütün bu saydıkların doğru ama hiç mi iyi yanı yok canım?
Cansu haklı. Bir kere Yusuf çok cimri.
Köylü kurnazlığı da denebilir.
Ya tüm cimriliğine rağmen bugüne kadar ne istediysem yaptı ama.
Gerçi kapıdan kovsam bacadan giren cinsten ama.
Askerdeyken bile rahat bırakmadı. Sülük gibi yapıştı.
Vefalı desek daha doğru olur. Kararlı, sabırlı. Ne yaptıysam yılmadı, yorulmadı.
Onu istemediğini hala anlayamadı da ondan.
Ya, anlayışı güdük olabilir ama yüreği asla. Yani...
Ee?
E'si bugün almaya geldiğinde konuşacağım onunla. Bu saçmalığa bir son vermeli. Arkadaşım olabilir ama sevgilim asla.
Ders başlayalı beş dakika olmuş.
Daha iyisini nereden bulacaksın acaba?
Gaddar.
Bir mantı bir de çiğ börek.
Siz
Mantı ve ayran.
emredersiniz.
Balıklarım mantı ve çiğ börek salonu buyurun.
Ne diyorsun be?
Yanlış oldu değil mi? Heh. Ballıoğlu martı ve Çin bölük salonu buyurun.
Aferin, şimdi oldu, aferin.
Sağ ol Zaliha abla. E, siparişinizi alayım.
Hı?
Hah.
Hı.
Aa, iki mantı bir çiğ börek. Zeliha Hanım, ha bir de çıldırmamak için duble metanet istiyorum.
Ben de kara şimşek hızıyla bu siparişi sahibine götürmenizi istiyorum Vahit Bey.
Ha, neden bir?
E çünkü ben mutfağa bakıyorum. Gördüğün gibi Meyrem de...
Müşterinin icabına bakıyor diyeceksin herhalde. Müşteriye, siparişe, kasaya, alışverişe. Telefona da ben bakarım.
Ay!
Çekil. Ballıoğlu mantı ve çiğ börek tımarhanesi. Kapı gibi Vahit Ballıoğlu karşınızda, buyurun. Asiye, kızım sen misin? Kadir oğlum nasıl? Söyle o cücük akıl kocana Çanakkale kesmez. Daha, daha uzağa götürsün sizi. Öf dedik bir.
Hadi. Ha?
Dur, dur, dur. Zeliha ablan konuşacak.
Alo. Ah uzaklarda bir başınıza göçebeler gibi. Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Biz iyiyiz. Koçlar, pülüşler hepsi çok iyi, çok şükür. İşler de iyi. Yetişiyoruz, yetişiyoruz. Hiç merak etme. Vahit Emin, Meyrem, ben hep birlik dört kollan çalışıyoruz evvelallah.
Evet, böyle devam edersek yakında dört kolluyla taşınacağız o kadar.
<laughs> Neye ihtiyacımız olacakmış canım? İhtiyaç da neymiş? İhtiyacın iyisini tanıyorsak seri katillere kurban giderekten böğrümüz, beynimiz delinip de aha can verelim şuracıkta. Hadi, hadi kalın sağlıcakla. Ha hanım. İnandı mı?
Sendeki bu etkili hitabet kabiliyetini görse Platon bile mesleği bırakırdı bir. Meryem nerede?
Tepside olmadığına göre
Çok güzel. Meryem'in servise çıkmasından daha kötü ne olabilirdi?
adres pusulasını unutması.
<laughs> Aa, Evren değil mi bu?
En azından Rüya için öyle. <laughs>
Ben hayatımda bu kadar uyumlu bir çift daha görmedim.
Bu kadar uykulu bir çift demek istedin herhalde. <laughs>
İş aramaktan yorgun düşmüş anlaşılan.
E, Rüya uyandırsana.
İyi de nasıl?
Aa, çok kolay. Sıradaki lütfen.
Benim bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul doğumluyum. İyi derece İngilizce, birazcık Fransızca biliyorum. Bilgisayar, faks ve bisiklet kullanabiliyorum.
Cansu.
Hı.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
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 Hay Allah, uyuyakalmışım ya.
Önemli değil. Herkesin başına gelebilir.
Rüya hariç.
Nedenmiş?
E, uyuyakalmak için öncelikle uyanık olmak gerekir çünkü.
Ya ne oluyorsunuz ya? Rüya sen al sevgilini, çıkın şöyle biraz deniz havası alın, ayılın. Sen otur şuraya. Madem konuşacaksın Yusuf'u bekle. Yürü gidiyoruz.
Biz nereye?
Ay ne bileyim ben, şöyle vitrinlere falan bakarız. Ay hayır ya.